Büyük Plan kanalından herkese merhabalar. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin, Irak'ın kuzeyinde yer alan terör unsurlarına düzenlediği operasyonlarda, köşeye sıkışan P K K'lı teröristlere destek olmak isteyen yirmi yedi kişi, Düsseldorf Havaalanı'nda toplandı. Kendilerine sözde Barış Heyeti ismini veren gruba Alman polisi müdahale etti. E H A Medya'da yer alan habere göre, Almanya milletvekillerinin de aralarında yer aldığı yedi kişiye yurt dışına çıkış yasağı konuldu. Alman polisi heyetin engellemesine, Türkiye ile ilişkiler olumsuz etkilenebilir, gerekçesini gösterildi. Dünyada ve Türkiye gündeminde olan en güncel haberler için kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.